Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç videosu çekeceğiz. Sayacağımız yer şurası. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Sağım solum sobe saklanmaya ne be? Ebe. Rüzgar ebelendi arkadaşlar.
Oh my god ya.
Şimdi Efe'yi bulalım. Nerede acaba? Burada da yok.
Ebe ebe ebe.
Ebeledi ya. Neredeydin lan?
Salonda o şey şey sehpa vardı ya, onun arkasındaydım.
Sus, ne söylüyor? Hayır, ne söylüyor? Ne söylüyor? Şaşkın.
Mola.
Saklandığın yer söyledim.